Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Geçen yıl diziyi 42 bölüm olarak bedelsiz alan D Media sezon sonuna doğru yaklaşıyor. Son çekimlerin Mayıs ayının başında veya son haftasında tamamlanması beklenen dizide bu sezon birçok sürprize imza atıldı. Dizi 678. bölümde sezona ara verecektir. Yeni sezon için yeni antlaşmalar ise Ağustos ayında planlanması ya da yapılması planlanıyor diyelim. Bu 18. sezonun final tarihi ve 19. sezonda hangi yapım yönetecek sorusunun bir cevabı olarak size aktarıldı. Bu soruyu aslında geçen sene hem biz hem de Özgür Ozan tarafından cevaplanmıştı. Dizi gündemdeki olaylardan örnek alınarak adli vakalara ekranda yer veriyor. Özgür Ozan'ın dediği gibi biz de isteriz dönmesini veya kimse hikayede öldürülmesin. Ali karakteri hikayede öldürülerek veda etti. Gerçek hayatta ölen bir sevdiğimizin geri gelmesi imkansızdır. Dizide olsa dizi hayatın gerçeklerine uymak zorunda. Alp Korkmaz'la ilgili çıkan haberlerin aksine kendisiyle ilgili bir planımız yoktur. Ölen birini geri getiremeyiz. Bunun nedenini Ali karakterinin şehit düştüğü sahneyi tekrar izleyenler anlayacaktır diye düşünüyoruz. Özetlemek gerekirse Alp Korkmaz'a herhangi bir teklif yapılmamıştır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi analiz sayfalarına sesleniyorum. Ali geri gelecek diyenlere yapım şirketi böyle bir açıklama da bulunmuş. Ali karakteri diziye geri dönmeyecektir. Yani sahte kapak fotoğraflarıyla işte Ali geri dönecek, şöyle olacak, böyle olacak diyenlere ithafen aslında bu açıklama yapıldı. Biz de sizlere bu açıklamaları aktardık diyelim. Şimdi D Media yapmış olduğu açıklamaların devamını da aktaracağız sizlere. Bazı çıkan haberler Şevket Çoruh'un geçici geldiğini ve sezon sonunda gideceğini duyurmuşlar. Böyle bir durum söz konusu bile değildir. Hem Şevket Çoruh hem de Oya Okar'la uzun zamanda çalışma planımız vardır. Ekiplerimiz sosyal medya kitlesini takip ediyor. Bazı sayfalar takdiri hak ederken maalesef bazı sayfalar destek görünümünde olup birkaç etkileşim için yalan yanlış kapaklar kullanıp izleyiciyi sürekli aldatmaktadır. Bunu zaten biliyoruz.
Az önce anlattığım şeyle bağlantılı, yani sırf izleneceğim, işte para kazanacağım, etkileşim kazanacağım diye izleyicilere sahte kapak fotoğrafları ile video aktarmak yapımın da dediği gibi bir suç teşkil ediyormuş. Yani böyle bir açıklama yapmışlar sizlere. İzleyicimize değer veriyoruz ve onları aldatan her türlü faaliyete karşı yaptırımlarımız olacaktır elbette. Örnek vermek gerekirse sahte video kapakları ile etkileşim elde eden hesaplar. Bu hesaplar yasaların verdiği hak gereği görsel ve işitsel olarak bir kazanç elde etmişse FSYK'nin telif hakkı yasaları gereği, özür dilerim, şirket gelir analizi isteyebilir veya doğrudan tazminat davası açabilir. Bu durum tüm kanallar için geçerli değildir. Altını çizelim. Amacımız yalan haberleri ve bilgi kirliliğini engellemektir diye de bir yazı paylaşmışlar. Yani şöyle aktaralım artık, hani video atarken böyle yalan yanlış kapak fotoğrafları, işte ne bileyim sahte videolar kullanıp da analiz yapan sayfalar, YouTube kanallarına tazminat davası açılacaktır diye de bir uyarı yapılmıştır. Arka Sokaklar yeni bölümleriyle her cuma akşamı kanalda ekranlarında olacaktır diyelim ve videomuzu da burada bitirmiş olalım.